Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapacağız. Arabayı yıkıyoruz şu anda. Şu an bir şey göremiyoruz. Size her yeri göstereyim. Birazdan başlayacak. Aa bakın, en iyisini seçtik. Yazı gitti.
Still looking for somebody to love me. Oh, oh, come and get to know me. Still looking for somebody to love me.
Evet arkadaşlar.
I don't wanna doubt. Still looking for somebody to tease me. Oh, oh, know just how to please me. I need you that you need me.
Ay.
Oh, oh,
Niye soğuk gibi oldu? Su gelmiyor. Aha. Geliyor arkadaşlar. Sanki ruh kontrol ediyor. Ruh. Ruh sanki. Tamam. Arabanın camını kırmıyor ha. Ha, sabun. Kırmızı.
Un petit peu dangereux, toi. Dangereux, moi je te veux comme ça.
Aha, aha bir şey geliyor.
Dangereux, mais je suis celle-là.
Ama hep kuş şey yapıyor ha.
Evet.
Evet arkadaşlar. Aha. Aa, arkadaşlar bu en iyisi bu.
Yalın ayak koşuyorum, gölgem arazi. Gözümdedir hayalin, gördüklerim yalan değil. Yalnızlarla coşuyorum, gölgem
Aa, su. Arabayı parlatıyor değil mi?
Açık ama sana değil. Söz vermedim üzerine kasveti kalsın.
Arabayı parlatıcı da oldu.
Yoktan yere vurdun, bak soygun var. Sen yerleri estiren fırtınalarsın.
Altı
Toz bırakmadın omzumda. Zor duvarları korkumdan yıktım. Bak çat çat çat.
Aa. Oo, hepsi gitti.
Çok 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 güzel.
Çok güçlü.
Çat çat çatsın derim, kaşları çatsın derim. Çok
Aha, 6 diyor. 6 niye diyor ki? 9 diyecek önce. Ha, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yazsın beni.
Hah, gidebiliriz. Aa, olmaz diyor. Aa, gitmemiz yasaktı. Şaka yaptım.
Üzerine kasveti kalsın. Yanlışları Yoktan yere vurdun bak soygun.
Burada arabayı şey yapacağız. Çok fazla ses olacak ya.
Estiren fırtınalarsın. Toz bırakmadın omzumda.
Vay, net
Zor duvarları korkumdan yıktım bak. Çat çat çatsın derim. Kaşları çatsın.
Aa, bak en iyi bunlar mı ne? Bunlarda niye Protect yazıyor? Sanki bunlar daha mı iyi?
Çat çat çatsın derim. Kaşları çatsın derim.
Arabamızı parlatmış olması lazım. Bakalım mı? Şaka, zaten görünmez.
Bakabilirsin annem de.
Ay, telefon kaydı.
Ben şimdi süpüreceğim, tamam mı?
Ben de ineyim mi?
Aa, araba. Orada araba var. Bir de kare kodu var şimdi.
Şunlar
Onları atma.
Ya saçmalama.
Ama ben seviyorum onu bu.
Niye burada duruyor o zaman?
Ya ne yaptın ya?
Tamam, ver ver.
Ya atacak mı?
Kaç haftadır burada duruyor. Tamam, al.
Tamam. Hani sadece hani hatıra ya. Neyse arkadaşlar.
Kapıları açayım.
Neyse arkadaşlar, özür dilerim.
Kapıları açayım mı?
İnelim biz.
Çıkmak istiyorsan çıkabilirsin.
Evet. Ay oğlum var. Çok ses var. Aha. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.